Herkese merhabalar. Ben Mürşit Sefa Öztürk. Yeni bir dünyaya, yeni bir ticarete Beluventa ile adım attığınız için sizi tebrik ederim. Bu eğitim modülü siz Beluventa girişimcilerinin başlangıç seviyesinde ihtiyacınız olacak tüm bilgi ve donanımları size aktarmak için hazırlandı. Bu eğitimin en kıymetli noktası basitliği ve kopyalanabilirliği. Biraz sonra bu eğitimi tamamladığımızda ekip kurmak için, organizasyon kurmak için hiçbir eksiğiniz kalmıyor. Bundan daha da ötesi, organizasyonunuzu kurmaya başladığınızda gerekli bilgi ve donanımı aktarabilmek için yetkin ve güçlü konuma gelmiş oluyorsunuz. Global Network koçlarının üzerinde hemfikir olduğu, Beedemy liderlerinin özenle hazırladığı milyonlarca Beluventa girişimcisine kopyalanacak 8 Beluventa yapı taşı sizlerle. Beluventa yapı taşı 1. İnsanoğlu olarak doğuştan gelen becerilerimizden bir tanesi hayal. İlk becerimiz ve bütün geri kalan becerilerimiz bu beceri üzerine yükselecek. Beluventa yapı taşı eğitimimiz de tıpkı hayatımız gibi hayal ile başlıyor. Diğer tüm yapı taşlarımız da bu yapı taşı üzerine inşa olacak. Yani hayal yapı taşımız olmazsa olmazımız. Dünyadaki tüm başarılar, tarih değiştiren olaylar, icatlar ve tüm teknolojiler. Bunların her birisi hayal çıktısı. Hayallerin ürünü. Öyle değil mi? Her birimiz bunu biliyoruz. Hepimiz farkındayız. Peki bu becerimizi toplum olarak günlük hayatımızda ne kadar kullanıyoruz? Çok az, öyle değil mi? Toplum olarak bu becerimizi kullanmaya kullanmaya unutmuş hale geldik. Peki nasıl böyle olduk? Hayatımız öyle yoğun ki, öyle hızlı yaşıyoruz ki ev, iş, sorumluluk. Ev, iş, sorumluluk. Ev, iş, sorumluluk. Bitmiyor. Bitmiyor. Hayallerimiz bırakın bir köşeye, ihtiyaçlarımızı karşılayalım yeter. Peki nasıl olacak da bizler hayal becerimizi yeniden aktif edeceğiz? Arkadaşlar, bitkinin bile hayat bulması için toprağa ve ışığa ihtiyacı var. Bunlar olmadan bitki bile hayat bulamıyor. Hayallerin de hayat bulması için iki tane ibareye ihtiyacımız var. Biri kalbimizde, biri aklımızda. Bir, imkan. İki, Kalp, imkan, yani mümkün göreceğiz. Bir, imkan, iki, kendine layık görmek. İnsanoğlu mümkün olduğuna, yani başarabileceğine imkan olduğunu görmesi gerekiyor. Hayali dünyaya gelsin. Ama bundan da önce kendine layık görmesi gerekiyor. Hayalini kendine layık görmesi gerekiyor. O zaman bu formülü yeni dünyanızda çek edelim. Düne kadar hayallere ulaşmak için ihtiyaç olan yol ve araç yoktu. Ama artık hayatınızda Beluventa var. Sizler biliyorsunuz ki yüzlerce, binlerce insan bu ticaretle finansal özgürlüğüne ulaşmış durumda. On binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insan da bu ticaretle finansal özgürlük yolculuğunda tam gaz yol alıyor. O zaman tamam, artık mümkün. İmkanla ilgili bir problem kalmadı. Denklemin ikinci ayağı, kendine layık görmek. Arkadaşlar, birçoğumuz toplumdan gelen bazı algılar ve olgularla hayallerimize o kadar ket vurmuşuz ki bütün düşüncelerimiz, bütün amaçlarımız kısıtlanmış. Bu düşünceler o kadar fazla üzerimizde yoğunlaşmış ki hiç kimse yapmamış. Sen mi yapacaksın? O yapmış ama sen yapabilir misin ki? Bu cümleler bütün vücudumuza sirayet etmiş. Bu yüzden kendimize layık görme alışkanlığımız azalıp tükenmeye maruz kalmış. Ama artık Beluventa dünyasındayız. Milyonlarca insanın başarı sergilediği bir ticaretteyiz. Ama asıl değişen şu: Beluventa ticareti yapabilir misin, yapamaz mısın ticareti değil. Yapar mısın, yapmaz mısın ticareti. Yani özel bir beceriye, özel bir yeteneğe ihtiyacın yok. İhtiyacın olan şey çalışkanlık. Yani eylem. Bu yüzden yapabilir miyim diye bir endişe artık yok. Çöp oldu. Biz yaparız, yapacağız. O zaman artık formül ortaya çıktı. Mümkün ve kendime layık görüyorum. Artık hayal etme becerim yeniden bünyemde. Şimdi ihtiyacım olan tek şey kafayı hayallerimle bozmak. Şimdi artık hayallerime zaman ayırmam, üzerine düşünmem lazım. Bu da bizim çok az yaptığımız bir şeydi. Artık daha fazla yapacağız. Hayallerimiz üzerinde daha fazla düşünüp daha fazla konuşacağız. Hayallerimizin bitkiler gibi beslenmeye ihtiyacı var. O zaman artık farkındayız. İhtiyacımız olan ilk beceri, ilk ihtiyaç hayallerimiz.
İşte tam da bu yüzden bu konunun hak ettiği özeni gösterip güzel bir liste hazırlamalıyız. Hayallerin üzerine düşün, zihnindekileri keşfet ve yazıya dök. Senin buna ihtiyacın var. Lütfen bunu özenle uygula. İsterseniz bu çalışma için size 3 kategoriyle yardımcı olayım. Ticari, yaşam tarzı, olmak istediğim insan. Ticari hedeflerim. Bu hafta, bu ay, bu yıl ne kadar komisyon kazanmak istiyorum? Ne kadar referans vermek istiyorum? Hangi kariyerlere varmak istiyorum? Hangi organizasyon büyüklüğüne varmak istiyorum? Hangi etkinlikleri gerçekleştirmek istiyorum? Yaşam tarzı. Nerede yaşamak istiyorsun? Hangi arabaya binmek istiyorsun? Hangi evde yaşamak istiyorsun? Çocuklarının hangi okulda eğitim almasını istiyorsun? Ve olmak istediğim insan. Kendimle ilgili hayallerim. Ne istiyorum? Nelere vakit ayırabilme gücü istiyorum? Hangi konumlara gelmiş olmak istiyorum? Toplumda nasıl sınıflandırılmak istiyorum? Topluma neler vermek istiyorum? Tüm bunlarla ilgili kısa, orta, uzun vadeli hayallerinizi lütfen düşünün. Lütfen hepsini kaleme alın. Rica ediyorum. Hiçbiriyle alay etmeyin. Hepsi çok kıymetli. Acaba bunu yapabilir miyim deme. O hayal de senden çıkma. Ya bu da çok sıradan. Bunu da yazmayayım deme. Çünkü onu da istemiş canın. Onu da yazmaya layık gör. Hayal listesi dediğimiz çalışma tam da bu zaten. Belki de 5 sene sonraki hayal ettiğin her şey. Arkadaşlar, kendi ticari hayatımda defalarca bu çalışmayı yaptım. Birçok hayal listemi hazırladım. İlki dahil hepsini saklıyorum. Ama her defasında daha güzeli, daha özenlisi ortaya çıkıyor. Çünkü zaman geçtikçe, farkındalığım arttıkça hayal listesinin ne demek olduğunu çok iyi anladım. Kıymet vermem gereken tek gerçek olduğunu fark ettim bu ticarette. Çünkü benim tek sermayem hayal listem. Arkadaşlar, ben 20-25 yaşından sonra iş hayatına girip 70-75 yaşına kadar inanılmaz yoğun bir dünyada kaybolmayı reddettim. O hayal listemin esiri olmayı seçtim. Çünkü bir şeyler uğruna savaşacaksam buna en layık yolculuk hayal listem. Hayal listemdeki tüm kıymetli maddelerim için uyguladığım hayat mottom: ben istiyorum, yapabilirim, yapacağım, yapmalıyım. Şimdi hepinizden ricam, eğitimi durdurun ve hayal listenizi yazmaya başlayın. Hemen şimdi.